Taybet İnan cenazesi 7 gün sokakta kaldı ve biz her daim şunu söyledik. Biz İslami değerleri taşıyan bir toplum olarak, bir Orta Doğu toplumu olarak ve geleneklerine, göreneklerine bağlı bir toplum olarak bizim için bir cenazenin toprakla buluşması çok önemli ve çok kıymetli. Ama 7 gün orada adeta cenazeye işkence edercesine bekletildi. Ve onun oğlu şunu söylüyor, Mehmet İnan. Sayın Öcalan'ın çağrısını yürekten destekliyor, devlet adım atsın diyoruz. Biz barış diyorsak bedel ödemeyenlerin barış istemiyoruz demeye hakkı yok. Ve yine cenazesi buzdolabında günlerce bekletilen Cemile kızımızın çok kıymetli, çok değerli annesi Emine Çağırga. İki çocuğum benim gözümün önünde vefat ettiler, katledildiler iki çocuğum diyor. Ve ben buna rağmen barış diyorum. Bu süreçten umutluyum, devlet mutlaka adım atmalıdır diyor. Bu iki örnek ağır bedel ödemiş Kürt halkının fikrinin, düşüncesinin özetidir. Özette tek cümleyle şudur: Bizler barış istiyoruz, devlet adım atsın.